Bir zamanlar bir ağaç varmış. Ve bu ağaç küçük bir çocuğa aşık olmuş. Ve küçük çocuk her gün ağacın yanına gelmeye başlamış. Ağaç çocuğa yapraklarını uzatmış sevgi ile. Verebileceği ilk şeymiş sevgi. Küçük çocuk kendini ormanın kralı ilan etmiş. Küçük çocuk ağaca tırmanmış ve dallarında sallanmış ağacın. Küçük çocuk lezzetli elmalardan da yemiş ve küçük çocuk ile ağaç saklambaç bile oynamışlar. Küçük çocuk yorulunca gölgesinde uyumuş ağacın. Ve küçük çocuk da ağaca aşık olmuş. O kadar ki en sonunda ağaç artık çok mutluymuş fakat acımasız zaman hızla geçiyormuş. Ve küçük çocuk artık çok büyümüş ve başkasını bile bulmuş. Sonra bir gün küçük çocuk geri gelmiş. Ağaç, haydi gel dallarımda sallan, elmalarımdan ye, saklambaç oynayalım, gölgemde bile uyursun, demiş. Ben artık büyüdüm, o dediklerini yapamam. Bana biraz para verir misin? Bunları sana söylemek istemezdim ama. O zaman sen de benim elmalarımı al ve onları kasabada sat, böylece sana para vermiş olurum.
Ve küçük çocuk tüm elmaları toplamış tek tek. Ağaç ise mutluymuş. Bana bir ev verebilir misin, demiş. Çocuk, artık ben büyüdüm, o dediklerini yapamam ve evlendim, bir eşim ve bir çocuğum var. Artık onları düşünmeliyim. Bana bir ev verebilir misin, demiş. Benim evim yok ama, orman benim evim, istersen dallarımı kes ve kendine bir ev yap, demiş. Ağaç onu sevmeye devam ediyormuş. Ve o kesmiş birçok dalı hiç sormadan kuru mu yaş mı diye. Ev yapmak için hepsini götürmüş ama ağaç mutluymuş. Fakat bu sefer çocuk uzun bir süre gelmemiş ve geldiğinde ise, haydi oynayalım demeyeceğim. Biraz sohbet edelim hiç olmazsa, mutlu olurum, demiş ağaç. Ama çocuk artık yaşlı bir adammış ve, bana bir kayık verebilir misin? Buralardan gideceğim, demiş. O zaman benim gövdemi kes ve kayık yap, git buralardan artık, demiş. Ağaç anlamış ki o artık onu sevmiyor ve ağaç kendini feda etmek istemiş. Sonra adam ağacı kesmiş ve bir kayık yapmak için götürmüş. Ağaç mutluymuş. Fakat aslında değil. Çok ama çok uzun bir süre sonra adam geri dönmüş ve senden çok şey almama rağmen sana bir şey veremedim, ben hep vefasızlık yaptım, demiş.
Elmalar gitti, dişlerimde artık elma yiyemiyorum. Dalların da gitti. Kollarımda artık bir şey kaldıramıyorum. Gövden gitti. Benim gövdemde artık bir şey yapamıyorum. Evet, zavallı kök, bu dediklerimden sonra seni beni de yıllar öldürdü. Çok yorgunum. Ama çok, nasıl anlatayım, keşke burada ağaç olsaydın da gölgende dinlenseydim, demiş yaşlı adam. Kök ise seslenmiş, gel, otur üstüme, hiç olmazsa bu ormanda dinlenip de oturabileceğin bir yer var, demiş. Ağaç onu seviyormuş hem de daha çok ve yaşlı adam oturmuş ve başlamış düşünmeye. Ağaç, tekrar bana döndü diye mutluymuş. Çünkü o artık hiçbir yere gidemezmiş.